Hepinize merhaba arkadaşlar. Tokmak T V'ye hoş geldiniz. Ben Sertay Tokmak. Bugün sizler, sizlerle beraber Instagram'dan gelen sorularınızı yanıtlayacağım. Soru cevap videosu gibi bir şey olacak. Ee, çok fazla soru geliyordu normal yorumlardan mesaj olarak. Ben de bunların hepsini toplayayım, bir video yapayım, hepsini cevaplayayım. Siz de rahat erin, ben de rahat ereyim dedim. Evet, ilk yanıtlara bakayım. Sertay Tokmak'ın geleceği büyük, başarılar abi. Çok teşekkür ederim kardeşim. İyi ki varsın. Desteklerinden dolayı sana çok teşekkürler. Kışkırtma, şaka gibi videolar gelir mi? Kışkırtma ya da şaka gibi videolar gelir. Neden? Çünkü kanal eğlence kanalı yani. Tokmak T V'de her türlü eğlence sınırsız olacak. Mükemmel şeyler gelecek yakın zamanda. Emin olabilirsiniz. Ekiple oyun dışında videolar gelecek mi? Abi ekiple var ya inanılmaz videolar gelecek. Eğlence var ya inanılmaz olacak. Böyle zirvede zirvede. Çok efsane videolar yakında gelecek. Sizlerle birlikte olacak. Telefon kapandı. Bir saniye. Bilgisayar koltuğun yok mu? Bilgisayar koltuğum yok. Abimin evinde yaşıyoruz. Abimin evi de böyle öğrenci evi gibi bir şey. Zaten ikimiz de genciz. Bilgisayar koltuğuna da para vermeye gerek yok boşuna. Zaten bilgisayar koltuğu toplasan toplasan şu an iki milyar, iki buçuk milyar, üç milyar. Anasının evliyadı yani. Harbi diyorum size öyle bir şey yani bilgisayar koltukların fiyatları. Sertay abi geçen videonu izliyordum. Ben benim asker talime kalktı.
Dalağını sikerim senin ha.
Oğlum bu nasıl bir soru? Bu nasıl bir yanıt? Sen beni izlerken ereksiyon mu geçiriyorsun? Ne yapıyorsun? Manyak mısın oğlum sen? Şizofren deli manyak. <laughs> Allah'ım ya. Aşk hayatın nasıl? Kardeşim aşk denen bir şey yok.
Evet. Tarihi Hasankeyf'imizde gördüğünüz gibi kurban olduğum Allah size bu nimetleri vermiş ama sizler nankörsünüz. Zina yapıyorsunuz, seks yapıyorsunuz. Ayıptır, günahtır. Hepinizin çocukları var. Evlenmeyin. Evlenmeyin amına koyayım ya.
Uğraşmayın o işlerle. Para seni değiştirir mi? Para herkesi değiştirir arkadaşlar. Ünlü olursan arkadaşlarını satar mısın? Oğlum arkadaşlarım benim ailem, hayatım lan. Ben neden Tokmak T V'yi kurayım yoksa? Satar mıyım? Satmam tabii ki de.
Bir şiir de benden. At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
YouTube'da ne zaman patlarsın? Vallahi böyle izlenmeye devam <laughs> devam edersek olacağını zannetmiyorum. Bu ne amına koyayım? O kadar videoyla uğraşıyorum uğraşıyorum. Bir saat, iki saat, hatta sabaha kadar video videonun montajıyla, editiyle uğraşıyorum. Render'ıyla uğraşıyorum. Ama video izleniyor yüz. yüz ne oğlum? İnsan arkadaşlarına paylaşır arkadaşlar. Paylaşın beni, destek olun. Gözünüzü yağını çapağını yiyeyim. <laughs> Ekibinin adı ne? Ekibimin adı gacıhunters. Gacıhunters yakında Türkiye Hunters olacak. <laughs> İzmir'e geldiğinde ne tür videolar çekeceksin? Eğlenceli, sınırsız, eğlence içeren videolar çekeceğim. Dudaklarını vakumluyorlar mı?
Amca senin ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı. Çalsana kapıyı.
Oğlum sen manyak mısın lan? <laughs> Bu videodan sonra birkaç kişi engelleyeceğim anlaşılan. Kaçıncı sınıfsın? Okulu bitirdim arkadaşlar. Liseyi bitirdim. Mezun oldum yani. Üniversite sınavına da girdim. iki yüz yirmi puan aldım. Ama gitmedim. Neden diye soracak olursanız yani bu dönemde gidilmesi uygun diye değil diye düşündüm. İzmir'e ne zaman geleceksin? Bugün sekiz Kasım bu videoyu çektiğim saat. Saati de söyleyeyim on sekiz otuz sekiz. Vallahi İzmir'e ne zaman geleceğim bilmiyorum. Kasım sonuna doğru gel-, gelmiş olurum. P C'yi ne kadara topladınız? on iki bin beş yüz T L tuttu galiba P C. Yani öyle. Ama sonradan bu işte karşı komşudan kullanıyoruz ya interneti. O yüzden işte şeyler falan da eklendi. Yani on iki bin altı yüz lira falan civarı tutmuştur. Abim sağ olsun. <laughs> Saçların nasıl kabarık duruyor? İnan saçlarıma hiçbir şey yapmıyorum. Normal böyle duruyor işte. Allah vergisi. Tokmak T V'nin kökeni nereden geliyor açıklar mısın? Tokmak T V'nin kökeni bir gün arkadaşlarımla babamın evine gittik. Babamın filmlerini izlerken bir baktım sağ üst köşede Tokmak T V yazıyor. Lan dedim bu ne? Ondan sonra arkadaşlarımın arasında benim lakabım Tokmak T V diye kaldı. Ben de Tokmak T V diye kanal açayım dedim bari. Yani Tokmak T V'nin zaten Instagram hesabımda prive hesabım vardı benim Tokmak T V diye. İşte YouTube kanal ismimi de Tokmak T V yapasım geldi. O yüzden öyle yaptım. Çenenin bu kadar hatlı olmasının sebebi ne? Allah vergisi. <laughs> Bu işe başlamak senin hayatında ne gibi değişiklikler, değişiklikler getirdi? Bu işe başlamak benim hayatımda ne gibi değişiklikler getirdi? Öncelikle İzmir'i bıraktım, Aydın'a geldim abimin yanına. Bu gibi bir değişikliğim oldu. İşte İzmir'i bırakmaktaki en büyük üzüntüm arkadaşlarımın orada kalmasıydı. Ama Aydın'da da çok güzel arkadaşlıklar edindim. İnşallah yakın zamanda İzmir'e geleceğim. Arkadaşlarımı göreceğim.
İleride hedefin ne? İlerideki hedefim kardeşim YouTube Türkiye'de en büyük aileye sa- sahip olmak. Yani çok büyük bir aile olacağız yakın zamanda. Bakın rez alın bunu burada bak. Bunu burada söylüyorum. İleride yani Instagram sayfaları falan bunları alsın hep böyle. <laughs> Bakın görün. Bakın görün yani. Tokmak T V nasıl büyük bir aileye sahip olacak. Abi malafat kaç santim? Ben bu soruyu bekliyordum. Yani kesin bekliyordum çünkü yani biliyorum piç insanların çok olduğunu benim <laughs> Instagram'ımda. Yani beklediğim soru gelmiş açıkçası. Sana ne? Sana ne yapacaksın? Vakumlayacak mı?
Derhal burayı terk et kardeşim. Atın onu dışarı.
Yaşın kaç ve neden YouTube? Yaşım on sekiz. YouTube'da on üç yaşından beri hayalimdi. Abim de bu hayalimde en büyük yolu gösterdi bana. Ben de o yolu iyi değerlendirmeye çalışıyorum. Sizler için çok güzel içerikler yaratmaya sa- yaratıyorum. Yakın zamanda o içerikler gelecek ve eminim ki patlayacağını düşünüyorum. Neden? Çünkü böyle iyi içerikleri yapabilecek insan yok YouTube'da. Bu büyüyecek ailenin temelini ne yapacaksın? Neyin üstüne bu aileyi kurmayı planlıyorsun? What the fuck? Ha, evet, tabii ki de ailenin temeli, temeli sevgi ve saygına, saygıdan ibaret olacak. Ekibimle de öyle geçiriyoruz. Sevgi ve saygı içerisinde, çerçevesi içerisinde geçiriyoruz. Kendi ailemin de, YouTube'daki ailemin de, normal ailemin de böyle olmasını diliyorum. Eminim ki böyle olacağız. Merak etmeyin arkadaşlar. İleride Tokmak T V'yi nerede ve nasıl görüyorsun? İleride Tokmak T V'yi YouTube Türkiye'de, belki YouTube dünyada en büyük aile olarak görüyorum ve inanılmaz manyak bir aile olacağımıza inanıyorum. Kanalın, kanalın içeriği hep böyle mi devam edecek? Hayır, kanalın içeriği değişecek. Eğlence olarak yöneleceğiz kanalı. Şu anda oyun videosu çekiyorum. Neden? Elimde canavar var. Canavarı kullanıyorum yani. Ama nasıl kullanıyorum onu da Among Us oynayarak kullanıyorum. Çünkü internet yok. <laughs> Ölmüş gibisin lan. Neden? Arkadaşlar story'e atarken biraz mutsuzdum. Sünepeydim, bitmiştim. E zaten hastayım. Sebebi bilinmeyen hastalıklar var bende. O yüzden ölmüş gibiyim. Gözlerimde mosmor. Değişik, değişiyor yani.
Sana ilk dislike atanlardan birisiyim.
Sinirlerim bozulunca ne dediğimi bilmiyorum ben. Neyse boş ver şimdi. Bana bak. Sen formülü Sinem'e verdin mi? Senin kafanı sikeyim.
Engellendin adamım. Videolarda, videolardaki gözlüğün fiyatı ne kadar ve nereden aldın? Videolardaki gözlüğün fiyatını bilmiyorum ama bundan dört sene önce, beş sene önce babamla konuşurken bu gözlüğün fiyatının iki yüz iki yüz yetmiş beş lira falan, falan olduğunu söylemişti. Gözlüğü de nereden aldım? Babamdan aldım. Öyle duruyor. Kullanıyorum ben de, takıyorum. Neden? Sevdiğim için gözlüğü. Bu gözlüğü seviyorum. Bana farklı bir hava katıyor ve enerjim yenileniyor bu gözlüğü takınca. Gözlerin neden mosmor? Dayak yedim. Sertay abi beni videona al abi, makyaj yapalım. Alacağım. Çok yakında alacağım. Merak etme. Sıkıntı yok. Evet, sorularınız bu kadar arkadaşlar. Biraz az soru gelmiş galiba. Bu kadar şey mi merak ediyorsunuz bilemedim. Story'e de baktım. iki yüz elli kişi görmüş. Toplamda toplasan otuz tane soru gelmiş. Demek ki insanlar beni fazla merak etmiyor. Zaten Instagram'ıma falan bakarsanız anlarsınız kişiliğimi falan. Yani video buraya kadar. on dakika olmuş zaten. Ne güzel. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Tokmak T V'yi desteklemeyi unutmayın. Eşinize, dostunuza, ailenize, arkadaşlarınıza beni paylaşmayı unutmayın. Yakında çok büyük bir aile olacağız. Beni şimdiden desteklediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.